Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size görmüş olduğunuz gibi bu güzellikten biraz bahsetmek istiyorum. Bu güzelliğimizin adı halk arasında Paşa Çadırı olarak bilinmektedir ve bir begonya türüdür bu görmüş olduğumuz güzellik. Ama fakat halk arasında Paşa Çadırı olarak bilinmektedir. Bunu nasıl bir yerde bakmalıyız ve nerede konumlandırmalıyız? Bol aydınlık, direkt güneş ışığı almayan, yani biz filtrelenmiş güneş diyoruz biz buna, perde arkasından bol aydınlık gören bir yerde konumlandırabilirsiniz. Hatta sabah ve akşam güneşi alan bir yerde de konumlandırabilirsiniz. Orada da rahatlıkla bakabilirsiniz. Sadece öğlen saatlerinde olan o yazın saat 1 ile 3 arasında olan güneşten uzak tutalım. Çünkü yaprakları hemen hasar alıyor. Hemen yaprakları böyle nasıl diyeyim kurur gibi oluyor. O saat 1 ile 3 arasında olan o yaz güneşinden mutlaka mutlaka korumaya özen göstermemiz gerekiyor bu güzelliğimizi. Yani bol aydınlık, oldukça oldukça serin bir yerler, yani direkt güneş ışığı almayan yerlerde bakmaya özen gösterelim derim. Toprağı nasıl olmalı? Sakın sakın kesinlikle bahçe toprağı kullanmayalım. Bahçe toprağı sert geliyor arkadaşlar. Torf toprak, bir miktar torf toprağının içine perlit, vermikülit ve bir de kil bilyesi karıştırarak elde ettiğimiz toprağa ekebiliriz. Ekeceğimiz saksıların alt drenaj delikleri mutlaka mutlaka açık olması gerekiyor ve ağızları geniş olması gerekiyor saksımızın. Çünkü bu bir rizomlu bitkidir ve yayılıcı bitkidir. Boyuna uzamaz. Boyuna uzamadığı için öyle saksılara ekersek gelişimi bir o kadar daha güzel olur. Bu görmüş olduğunuz güzellik yapraktan da tutuyor arkadaşlar. Dalından kırdığınız zaman da tutuyor. Dediğim gibi bir rizomlu bitkidir. Dalından kırıyoruz. Böyle dalları daha kalın kalın odunsudur. O dalından kırdığımız zaman ve de yaprağını aldığımız zaman isterseniz suda köklendirin, isterseniz direkt hemen nemli bir toprağa ekerseniz tutar. Tabii ki bu üretim, bunu mesela ekmemiz ilkbahar ve sonbahar aylarında daha iyi olur. Yazın sıcaklarında ekersek o kadar verim alamayız yani. Üretimini ilkbahar ve sonbahar aylarında yapmaya özen gösterelim. Sulaması da nemi çok sevdiği için kontrollü olarak toprağını nemli tutmaya bakalım. Fazla sulamayalım ki bitkimiz çürümesin. Nasıl diyeyim, böyle toprağı ne ıslak olacak ne kuru olacak arkadaşlar. Yani kontrollü olarak nemli tutacağız. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa DM'den, yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar.